Şimdi Osmanlı'da felsefeye bakalım. Kayserili Davut'tan bahsedeceğiz. Onun bir eseri var. Nihayetül Beyan Fid Dirayeti Zaman diye. Kayserili Davut'la şunu bilelim. Onun zaman anlayışını bilelim. O zamanı ikiye ayırır. Nasıl? Mutlak zaman ve fiziki zaman diye. Yani şöyle söylüyor. Hani zaman nedir dediğin zaman Aristoteles'in de söylediği gibi önce ve sonra bakımından hareketin ölçüsü olarak tanımlayamayız biz zamanı diyor. Hani veya da zaman varlığın bekasının ve sürekliliğin ölçüsü şeklinde diyor tanımlanamaz diyor. Böyle bir zaman tanımı yoktur diyor. Peki nasıl olacak? O mutlak zaman ve fiziki zaman diye ikiye ayırıyor. Tanrı mutlak baki bir varlıktır değil mi? İşte mutlak baki bir varlık olduğu için de bu evrenin yaratılmasından önce onun varlık tarzından çıkan bir sonuç olarak mutlak zaman vardır diyor. Mutlak zaman yani bizim şu anda içinde olduğumuz zaman değil. Bizim şu anda içinde olduğumuz zaman nedir? O fiziki zamandır. Tanrı'nın olduğu zaman yani sadece Tanrı'nın olduğu zaman mutlak zamandır. İşte fiziki zamanda bu evren yaratıldıktan sonra olan işte evrenin bu doğa yasalarının yaratılmasıyla birlikte fiziki zamanın ölçüleri tespit edilebilmiştir diyor. Yani Tanrı'nın zamanını ifade eden metafizik zaman ile karşılaştırdığımız zaman bu fiziki zaman ölçüleri nedir? Görecelidir. Mutlak zaman tamam, mutlak zaman vardır. Buna göreceli diyemeyiz ama fiziki zaman diyor görecelidir diyor. Örneğin diyor fiziki zamandaki 50 bin bir yıl diyelim ki ya da 50 bin yıl diyelim. 50 bin yıl Tanrı'nın zamanındaki bir güne denk olabilir hani diyor. Bu şekilde bir zaman anlayışı var. Nasıl aklımızda tutabiliriz? Düşünelim. Kayserili Davut Nihayetül Beyan. Şimdi Kayserili Davud'un Osmanlı'da bir müderris olduğunu biliyoruz. Kayserili Davud neydi? Osmanlı'da müderrislik yapıyordu uzun zaman. Tarih çalışırken öğrendiğimiz bir bilgiydi. Buradan yola çıkarak Kayserili Davud olduğunu, öğretmen olduğunu bilerek şöyle diyelim. Nihayet beyan edebildiniz öğretmen atamalarını, yani hani atamaları bir türlü beyan etmiyorlarmış. Nihayet beyan edebildiniz öğretmen atamalarını gibi bir şekilde aklımıza tutabiliriz diye düşünüyorum. Bir de Kayserili Davud İbni Arabi'nin Vahdetül Vücutçu öğretisini takip eden bir felsefeciymiş, bir muallimmiş diyelim. Molla Fenari'ye geçelim. Molla Fenari, Sadreddin Konevi'nin bir eseri var. Miftahul Gayb diye. Gaybın Anahtarları diye bir eseri var Sadreddin Konevi'nin. Onun eserinin üzerine bir şerh yazıyor. Yani bir açıklama yazıyor. Onun eseri ne peki? Misbahul Üns diye bir şerh yazıyor. O da Molla Fenari de yine vahdeti vücut görüşünü benimsiyor İbnül Arabi'nin. Şöyle aklımda tutuyordum ben. Molla Fenari, Fener değil mi? Fener. Burada ne var? Misbah. Misbah Arapçada ne demek? Lamba demek işte.
Misbah, fener, lamba, fener. Buradan çağrıştırabilirim. Molla Fenari deyince Misbahul Üns ya da Misbahul Üns adlı eseri görünce Molla Fenari'ye gidebilirsiniz. Şimdi birkaç soru bakalım. Ben bunları çözmüştüm. Hani sildim. Sildikten sonra bile iz kaldı. O yüzden ben de hepsini işaretleyeyim dedim bari. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ne diyor? İslam dünyasında resmi ve sistematik olarak kurulan ilk tercüme merkezi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Nedir bu? Tabii ki de nereye gidiyorsunuz? Hemen Beytül Hikme'ye gidiyorsunuz. Beytül Hikme'de çeviriler yapılıyordu. Hatırlarsınız. Hemen geçiyorum diğer soruya. Mesela şunu çözelim. Şunları şöyle bir işaretleyeyim. Evet, ne diyor? İlk İslam Arap filozofu olarak kabul edilmektedir. İslam düşünce tarihinde nefsin mahiyet ve işlevlerini arınmasının yol ve yöntemlerini, ölümden sonraki durumunu felsefi açıdan irdeleyip temellendiren ilk filozoftur. Risale fi Hududil Eşya ve Rusumiha önemli eseridir. Buradan hikayemizi hemen aklınıza getirin. Hikayemizde ne diyorduk? Kindi kimdi diyorduk ve hikayemize devam ediyorduk. Risale fi Hududil Eşya ve Rusumiha. Hani Kindi ne yapıyordu? Amcası Abbas'ın evinde kalıyordu. Abbasiler dönemini çağrıştıracaktı. Halinden memnundu. Memun dönemini çağrıştıracaktı. Ve amcası overken evin hikmetli olduğunu düşünüyordu. Oradan aklımıza ne gelecek? Beytül Hikme'de çalışmalar yapmıştı, tercümeler yapmıştı Kindi. Daha sonra tercümesinde bulamadığı şeyler oluyordu. Arapça tercümesini bulamadığı şeyler oluyordu başka yabancı dilden çevirirken. O zaman ne yazıyordu? Risale fi Hududil Eşya ve Rusumiha diye eser yazıyordu. İlk İslam filozofu olduğunu söylemiştik. Bunların hepsinden Kindi'ye gidebiliriz. Daha sonra <clears throat> ne diyoruz? Kindi'ye göre maddi olan şeylerin 5 özelliği vardır. Hangisi bunlardan biri değildir diyor. Buradan da hatırlayın, hikayemizin sonunda ne diyorduk? Amcasının oğlu kapıyı tıklatmadan içeri giriyordu. O ne diyordu? Hey ula diyordu. Hey ula, suretine tükürdüğüm mesela. Bu ne? Bu nasıl hareket? Bu nasıl hareket? Zamansız, mekansız. Hareketi ekledik. Ay, sildik. Mekanı sildik. Hey ula diyordu. Suretine tükürdüğümden suret aklımıza geliyor. Buradan faal akıllı işaretleyebiliyoruz. Sonra şunu çözelim. Eyvah, gördünüz. Şimdi İbni Ravendi diyor değil mi? Hiç oraları okumayayım mesela. İbni Ravendi'nin sonunda ne vardı? End vardı değil mi? End. End ne demekti? Son demekti. Dehriye ne demekti? Öncesi ve sonrası olmayan zaman demekti. Ben ne diyordum? İbni Ravendi, yani senin isminde bile son yazıyor ama sen başı ve sonu olmayan bir zamanı savunuyorsun. Dehriyecilik yani. Buradaki ekol dehriye. İşte onlar ne yapıyordu? Allah mucizeyi, vahyi, peygamberi inkar ediyorlardı. Yeniden diriliş yoktur, alem ezelidir diyorlardı. Allah'ı kabul etmemeleri nedeniyle de İslam alimleri onlara muattıla demişlerdir.
Evet, şimdi şuna bakalım. Ne diyor? Hakkında bilgi verin. İslam Düşünce Okulu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Teellüh yöntemi. Zaten ben teellüh yöntemini görünce direkt hemen şunlardan bir tanesi aklıma gelmeli. Bu yöntem diyor nefsi arındırma, kalbi temizleme diyor. İşte ahlaki etkinleşmeye vurgu yapıyor. İbadet, kulluk, çile çekme vesaire. Bu yöntemle insanın iç sezgi oluşuyor. Rasyonel düşünmeden farklı diyor. Meşailiği eleştiriyorlardı çünkü bu buradaki şey meşailiği eleştiriyordu. Rasyonel düşünme deyince ne diyecektik? Meşailik. Zaten rasyonel düşünmeden farklıdır diyor. Bunu direkt ele meşailiği. Kendisi teellüh ismini veriyor. Muhtaç olmadı. Düşünmeye ve araştırmaya muhtaç olmadan keşf yoluyla. Tamam, buradan aklıma ne gelecekti? Keşf diyor. İşte kalbe, bilginin kalbe doğması diyor vesaire diyor. Buradan da işrak. İşrak ne demekti? Işık demekti. Kalbin işte kalbe bir ışık gibi o bilgi doğuyor gibi. İşrakilik cevabımız. Daha sonra şunu çözelim. Aşağıdakilerden hangisi diyor? Meşşai ekolüne bağlı bir temsilci filozof değildir. Bunları tek tek hikayelerimiz vardı. Kindi ile ilgili bir hikayemiz. Hemen aklınıza getirin. Hikayeli olanlar zaten hepsi meşşai filozoflar. İbn Rüşd ile ilgili hikayemiz vardı. İbn Sina ile ilgili vardı. Fahri abi ile ilgili vardı. Farabi. Ama İbn Tufeyl ile ilgili şunu söylemiştik. O ne meşşailiği savunuyordu ne işrakiliği savunuyordu. İkisinden de biraz alıyordu ve biraz eklektik bir yapıyla bir felsefesini oluşturuyordu İbn Tufeyl. Bir de eseri vardı. Neydi? Hay bin Yakzan vardı. Bir tane daha önemli bir eseri vardı. Neydi? Urcuze-i Fıttıb. Ne diyorduk biz? Tüfeğiyle vurulmaktan ucuz atlattık. Tüfeğiyle vur. Tüfek aklımıza geliyordu. Tüfek aklımıza geliyordu. Urcuze-i Fıttıb, tüfekle vurulmaktan ucuz atlattık. Daha sonra şuna gelelim. Ne diyor? Bu felsefeye kendisi Hikmetül İşrak diyor. Zaten buradan cevabını vermiş. İşrak, işrakiye. Sezgi diyor, işte iç aydınlanma, teellüh yöntemi deyince hemen işrakilik aklımıza gelecek. Dehriye neydi? Onlar peygamberi, Allah vesaire reddedenlerdi. Sonrası ve öncesi olmayan bir zamandı. Savunucusu kimdi? İbni Ravendi. Adında bile ent var diyorduk. Meşşailik. Meşşailik kimdi? Aristo'yu takip edendi. Meşşailik yani rasyonalizmdi. Kim vardı? İbn Sina, Farabi vesaire, o hikayesini anlattığımız İbn Rüşd gibi alimler vardı, filozoflar vardı. İşrakilik neydi peki? İşrakilik keşf yolundan bahsediyordu. Teellüh yönteminden vesaire bahsediyordu. Cevabımız da bu zaten. Kalbe doğuyordu yani. Onlar akılla, düşünmeyle bilgi elde edemezsin. Ancak senin kalbine doğar. Onu da Tanrı Allahü Teala kalbine doğmasını sağlar diyordu. Daha sonra İhvan-ı Safa var. Onlarda gizlilik çok önemliydi. Onların da işte 52 risaleleri vesaire vardı. Stoacılık. Stoa ne demek? Yaslanmak yani sütun. Sütuna yaslanarak rivakiyun da deniyor. Ustuvaniyun da deniyordu onlara. Orada hocalar işte Üstüvani Mehmet Efendi vardı. Ayasofya'da sütuna yaslanarak veriyormuş derslerini. O yüzden öyle söylenmiş. Üstüvani Mehmet Efendi denmiş.
Daha sonra bir tane daha soru çözüp bitirelim. Ne diyor? Tıp ve felsefe alanında en büyük otorite demek. Ey Şeyhur Reis. Hikayemizden hemen aklına getirin. Ey Şeyhur Reis ünvanıyla tanıyor. Batı'da Avicenna. Avicenna şu na'dan yakalayacaktık değil mi? Sonu na ile biten ne var burada? Avicenna, İbn Sina. Cenna, Sina. Oradan aklımıza getirecektik. Zaten ona Ey Şeyhur Reis diyorlardı. Şimdi burada bitirelim. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.